Merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator ikide Dodge Challenger arabasının modifiyesini yapacağız. Bizi neler bekliyor hiçbir fikrim yok. Ben de sizlerle birlikte şimdi göreceğim. Sadece arabayı <clears throat> yükledim. Sıkıntısı var mı yok mu diye baktım. Özel renklerde sıkıntıları var. Onu kullanmayacağım. Oradan hazır renklerden bir tanesini seçeceğiz. Haydi başlayalım. Mod bayisinden arabamızı alalım. Dodge Challenger S R T Standart. Bu arabalara hastayım. Eminim bu arabaların hastaları vardır. Aynı benim gibi. Otomatik vites ve efsane. Topuza baksanıza ya, harika. Evet, şimdi bunlardan hazır bu renklerden seçeceğim. Aslında şu mavi çok tatlı durdu. Ama biz bu maviyi kullanalım. Gayet güzel. Aracımızın modifikasyonuna başlayabiliriz. Işıklar. Güzel. Kaputumuz. Evet. Şöyle grafik şeritlerimiz var. Ve bu gayet güzel duruyor. Bunu kullanabiliriz. Aracımıza şöyle koyabiliriz. Bu da sanki şu daha güzel gibi, şunu kullanalım. Yan eteği güzel yaptı. Jantlar zaten efsane. Değişmeyi düşünmüyorum. Bunlar plakalık. Aynalarda değişim yok. Şöyle grafiğimiz. Sanki bu araç bizi tatmin edecek gibi duruyor. Aracımız, spoilerımız. Bakalım. Aslında bu gayet şık. Bu da güzel ama biz bunu kullanalım. Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Bir bakalım.
Bunlar jant şeyleri zaten. Teker ve jant. Başka bir şey yapamıyoruz sanırım. İç tasarımına bakalım. Şöyle şunu koyabiliriz. Plaka yapmayalım. İstemiyorum. Şuraya mesela cüzdanımızı koyabiliriz. Şuraya telefonumuzu koyabiliriz. Ama telefonumuz gözükmüyor. Telefonu şöyle koyalım. Şu arkadaşa da gözlüğümüzü koyalım. Gerçi gözükmüyor ama olsun. Başka bir şey var mı? Yok. Yalnız arabanın iç tasarımı harika. Adeta bayıldım. Başka bir şey yapamıyoruz. Onaylıyoruz. Arabamızı satın alıyoruz. Jantlarını çok beğendiğim için hiç bakmadım bile tekerlere, jantlara. Şuradan garajımızı seçiyoruz. Şuradan arabamızı alıyoruz. Dodge Challenger S R T. Şöyle bir bakalım değil mi dışarıdan ne gibi güzellikleri var. Şöyle bir çalıştıralım. Sesi nasıl? Ses önemli. Araçta ses önemli. Bakalım bizi tatmin edebilecek mi? Modifiyesiyle gayet güzel. İç tasarımıyla harika. Bakalım. Şöyle bir dış görünüme çekelim aracımızı. Şöyle farlarımız yanıyor. Şöyle uzunlarımız. Yalnız araba gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir dörtlülerimizi yakalım.
Şöyle bir sola sinyal verelim. Bir de sağa sinyal verelim. Bakalım çalışmayan bir aksamımız var mı? Araba harika oldu resmen ya. Arabamızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle işteyken. Ha, çalışırken böyle abi şu an bir ses duyamadım. Bir de dışarıdan deneyelim bakalım o sesi duyabilecek miyiz? Öyle çok böyle ağam şam böyle bir uğultu yok. Bu arabayı kullanmak da istiyorum böyle biraz. Yol alalım bakalım. Şöyle içe geçeyim. Sesim biraz daha fazla gelsin. Bu aracı bir kullanalım bakalım ya. Ama iç tasarımı gerçekten harika. Ama böyle hafiften bastığınızda çok sağlam bir uğultu veriyor. Şimdi biraz yüklenelim gaza. Aracımızın kullanışı fena değil. Ama aynadan baktığımızda bizle birlikte bir teker de geliyor. Orada sanırım bir hata yapılmış ama olsun. Pek önemli değil.
Şöyle yavaştan sağa çekeyim. Videomuzu kapatalım. Ya, ufak tefek hataları var. Ama o kadar olur. Arabamızı istop edelim. Ben beğendim yine de arabamızı. Hani kullanışı falan iyi. Yani bu modu yapmak isterseniz indirip kurup kullanabilirsiniz. Yani şu tekeri de görmek istemiyorum diyorsanız kapatın abicim. Tamam, hiçbir şey yok. Tertemiz. Ya en azından kurup bir deneyin ya. Hani giderken falan sesi iyi. Çalıştırdığında çok iyi olmasa da bence iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü, bugünlük de videomuz bu kadar. Yarın belki bir başka videoyla tekrardan karşınıza gelirim. Yakında demiştim böyle yaptığımız arabaların yolda giderken videolarını çekip paylaşacağım. Yavaştan onlara da geçeceğim. Bakalım. Kısmet bu işler. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da böyle videoların gelmesi daha da çok, yani her gün video atmaya çalışacağım. Hayırlı günler.